27. soruda bir beyaz eşya dükkanının deposunda buzdolabı, çamaşır makinesi ve kurutma makinesi olmak üzere 3 çeşit ürün bulunmaktadır. Depoda bulunan bu ürünlerin sayıca dağılımı aşağıdaki dairesel grafikte gösterilmiştir. Depodaki çamaşır makinesi sayısı kurutma makinesi sayısından 8 fazla olduğuna göre depoda kaç tane buzdolabı bulunmaktadır? Kurutma makinesi 90 derecelik dilime sahip. Buzdolabı 150 derecelik. Toplarsak 90 derece 150 derece 240 derece yapıyor. Dairenin tamamının derece olarak değeri 360. 360 dereceden 240 dereceyi çıkartırsak 120 derece yapar. O da çamaşır makinesine denk gelir. Şöyle 120 derece yazalım. 120, 90 ve 150'nin ortak bölenlerinin en büyüğü 30. 30 derecelik dilime A diyelim. Çamaşır makinesinin adedi bu durumda 4A. Kurutma makinesinin adedi de 3A olmalı. Sorunun son cümlesine bakarsak çamaşır makinesi sayısı kurutma makinesi sayısının 8 fazlası. Yani 4A'dan 3A'yı çıkartırsak 8'i bulmamız gerekiyor. A eşit buradan 8. Buzdolabı 30 derece A ise 150 derece 5A'ya denk geliyor. 5 ile 8'i çarparsak 40 tanedir. Cevap D şıkkı.